Aşklarımı biri sever, biri döver, hepsi sağ olsun.
Sağ ol.
Kapında deli gibi özlediğim aşkı gözümde
Yahu adam bira içiyor. Adama niye zorla veriyorsunuz o meşhur Türk içkimizi?
sen gibilere, sen de kendin gibi bir şeref.
Ama yan masadan gelmiş ikram. Geri çevirmek olmaz elbet.
Gittim helal olsun. Uğrunda harcadım yıllar haram olsun. Savururum rüzgara yanlış aşklarımı.
Ercan abi. Benden şu masaya iki tane rakı.
Bir gelir bir gider, gönlüm sağ olsun. Savururum rüzgara eski aşklarımı. Biri sever, biri döver, hepsi sağ olsun.
Sağ ol.
Kapında deli gibi özlediğim aşkı gözümde yıllar yılı geldi geçti ya. Kalbimi kapatmışım sen gibilere, sen de kendin gibi bir şeref.
İki. Bayıl. Eyvah.
Vah vah vah. Herkes yavaş yavaş dökülmeye başladı ama asıl adam bizim Çaycı Hüseyin. Bakalım ona neler yapacak bizim şakacılarımız.
Ne oluyor burada ya? Ambulans çağırın, ambulans. Ambulans çağırın. Telefonum orada, ara. Abi ne oldu adama ya?
Kolonya, kolonya.
Ahmet ne oldu Ahmet?
Ahmet.
Abi sahte rakı bu ya, sahte rakı. Abi rakı sahte, herkes öldü be.
Ambulans.
Abicim
Ya hastaneye götürelim, bir yere götürelim ya.
Gel, ambulans geliyor, ambulans geliyor abi, ambulans geliyor.
Ya abi ben...
Abi sen...
Abi olabilir. Abi olabilir.
Abi sahte rakı bu ya, sahte rakıdan herkes ölüyor işte. Telefonumu getirsene bana.
Nerede?
Şurada barda.
Ambulans. Hüseyin abi sakin ol, tamam. Abi az yere, abi yere koy az, abi az yere koy. Ambulans gene de yere koyun abi.
Abi.
Ambulans gene de yere koyun abi.
Abi.
Diğer arkadaşlar ne durumda?
Abi onlar hastaneye götürdü. Abi kapat kamerayı, boş ver ya. Abi.
Ya abi çekme be abi be adam.
Ya Ahmet.
Abi şey yapsın.
Ahmet. Ya abi ya. Kimse be.
Hüseyin abi tamam sakin ol. Hüseyin abi sakin ol. Abi şu rakı içenler rakı kussunlar be. Rakı içenler rakı kussunlar abi.
Kardeşim benim ya.
Abi gidelim. Gidelim.
Hüseyin abi tamam Hüseyin abi bir saniye.
Gidelim. Var var. Var. Abi ben de içtim. 3 duble içtim. Hadi abi. Ya nereden gideceğiz?
Hüseyin abi gel abi gel gel.
Abi. Hadi.
Karıcığım sen de gel karıcığım. Ambulans çağırın. Abi kaç duble rakı içtin sen?
Abi ne?
Kaç tane? Ben de ikram...
Üç duble.
Rakı içen de beni ikram ettim. Kusura bakma abi ya. Abi tamam Hüseyin abi bağırma.
Çek be adam attı.
Abi tamam Hüseyin abi bağırma gel abi. Atla da sana bir şey olmasın. Atla da sana bir şey olmasın abi.
Hüseyin abi. Abi geç.
Hüseyin abi atla. İnin abi inin abi siz inin abi siz inin. Diğer hastalar. Abi diğer hastalar değil ambulansa bindirin. Diğer hastalar değil ambulansa bindirin.
Hemen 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 hemen.
Hüseyin abi rahat et.
Hepimiz aynı şey.
Abi rahat ol. Abi rahat ol ya.
Rahat rahat.
Abi senin mide bulantısı falan var mı?
Ya bir şey yok baba.
Ha?
Sadece kuşkulanıyorum yani.
Kuşkulan anladım baba inşallah. Ya aynı rakıdan içtik biz hemşire hanım.
Hepimiz aynı içki içtik.
Aynı rakıdan içtik hepimiz. 3-4 kişi kadar öldü. Onları diğer ambulansa biniyorlar.
Tek siz misiniz?
Var mı acaba?
Hayır 3-4 kişi düştü orada. Onlar diğer araçla şeye gidiyorlar.
Tamam.
Hastaneye gidiyorlar. Aynı rakıdan içtik. Sahte rakı büyük bir ihtimal.
Tamam. Bu müdahaleyi yapalım.
Ya Ahmet aldın ya.
Abi Ahmet diğer arabayla gidiyor hastaneye.
Ha?
Kaç kadeh içtin Hüseyin abi sen?
Ya üç.
3 kadeh.
Üç kadeh içtim abi. Hemşire hanım.
O değil var ya bak Hüseyin Bey de sana de rakıyı ben ikram
Nasıl tansiyonum nasıl hemşire hanım? İyi mi?
Şu anda tansiyonunuz iyi.
ettim ya. Abi kusura bakma ben bilmiyordum. Rakıyı ben ikram ettim sana ama.
Yok kararmıyor.
Mide mi bulantınız var şu anda?
Ya bir şey yok. Aynı rakıdan içtik hanımefendi.
Bir anda herkes düşmeye başladı tek tek salonda. Şey Hüseyin Bey'in de rakısını ben ikram ettim. Hayranıyım. Rakıyı ikram. Aynı rakıdan ben içmedim. Ben bira içiyordum ama.
Ha? Ya Ahmet ne?
Abi ben bir kadeh gönderdim sen ondan sonra içtin mi gene rakı?
Ben iki kadeh daha içtim ondan sonra.
3 kadeh rakı içtim.
Üç yok, üç kadeh.
Sadece üç kadeh mi içtiniz?
Bakar mısın ya? Bakar mısın ya? Bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Ya rakıyı da ben ikram ettim ya.
Ya yoktur benim bir şeyim de Ahmet de orada şimdi ben ona da şey...
Abi Ahmet'i merak etme Ahmet. Ahmet abi direkt diğer arabayla gitti.
O 5 duble falan içti. Ben ondan olabilir ya. Oh. Allah. Ya Ahmet'i
Tansiyon aleti.
Gülme dayı, gülme ya, gülme ya.
çağırın ya. Ahmet ya sahte rakı galiba. Ya arkadaşlar.
Ya restoranda hep beraber herkes rakı içti.
Arkadaş.
3-4 kişi düştü öldü bir anda.
Ya bende bir şey yok ya.
Hüseyin Bey de rakı içti.
Tamam, tamam sakin olalım tamam. Açın burayı.
Burayı boşaltalım.
Tamam.
Bende bir şey yok abi. Ahmet.
Hüseyin abi Ahmet başka hastaneye gitti abi sen ona bakma.
Ya bu rakılar.
Abi iyi de baksınlar midene de Hüseyin abim ya.
Ya.
Ameliyathaneye gerek var mı?
Bir şeyim yok diyor ama doktor bey bir rahatsızlığım yok diyor ama 3 tüpe de kendisi içti.
Sonda sonda.
Sonda.
Abi.
LGS
Bende bir şey yok galiba ya.
Anestezi içeride her ihtimale karşı.
Damar yolunu aç.
Bir saniye.
Ahmet'e yanalım, Ahmet'e yanalım.
Of, nereden geldin? Nereden geldin buraya ya?
Sakin ol Hüseyin
Hüseyin abi tamam sakin ol abi, sakin ol. Hüseyin abi.
Of. Of.
Nabzına, nabzına, oradan nabzına.
Ya aynı rakıyı da ben ikram ettim biliyor musun ya? Nereden ettim? Etmez olaydım ya, pardon özür dilerim.
Damar yolunu açalım hemen. Serum hazır mı? Serum hazır mı? EKG'si
Aç abi, ne yolunu açacaksanız açın ya.
Sakin ol, sakin ol.
Tamam.
Sakin ol.
Hadi.
Sakin ol.
Yok, tamam. Bir tane kalın boru var mı abi, kalın boru? Tamam. Kalın boru, kalın boru.
Nerede, nerede? Nerede? Milli kadın boru nerede?
Kalın boru.
Nebulizatörünkini
O kalın boru lazım yalnız bana. Kalın boru lazım.
İyiyim, iyiyim de Ahmet orada. Ahmet'e ne oldu?
Abi Ahmet diğer hastanede.
Abi bu rakıları neden satarlar ya?
Sakin ol abi.
Beyefendi böyle yaptığınız sürece daha kötü olacak. Kalp atışlarınız yükseliyor.
Tamam, hemen.
Allah kahretsin.
Beyefendi siz dışarı çıkın, siz dışarı çıkın lütfen.
Midesini Sakin olun.
yıkayacağız. Midesini yıkayacağız. Lütfen. Bir saniye. Sakin ol. Bir saniye. Beyefendi sakin ol.
Ne oldu mu abi? Yok abi.
Abi hortumu şey yapıp midenizi temizleyecekler. Panik yapmayın Hüseyin abi.
Tamam abi.
Tamam ben çıkıyorum abi, çıkıyorum. Hayır hayranım diye ben buradayım. Ama abi doktor bir şeysi yok yani hortum bir şeysi belki yoktur. O hortumu sokmaya gerek yok ki o adama.
Hocam işimizi zorlaştırıyoruz. Lütfen dışarı çıkın.
Bekleyelim.
Hadi bir dakika.
Abicim bak Hüseyin abi bak bir saniye. Abi bak ya bu hortum sana sokacaklar, mideni temizleyecekler ya da bunu sana şaka olduğunu söyleyeceğim. Bütün restoranda olanlar ve burada olanlar sana yaptığım bir kamera şakasıydı. Mustafa Karadeniz var.
Ya sen... Ya... Abi beni niye buluyorsun ya?
Sen geldin baba. Kalk babam geçmiş olsun, bir şey yok. Rakı sağlam.
Ne adamsın be kardeşim ya. Hayret bir şeysin ya.
Rakı sağlam, şaka sağlam baba. El sağlam.
Sapasağlam. Sizin tansiyonunuz da çok güzel.
Ya sağ olun da. Dur bir dakika ya, bir dakika.
Kendine gelsin. Ahmet'i, herkesi restoranda şu an herkes seni bekliyor.
Ahmet kalıyor.
Ahmet de hiçbir yaptık abi.
Ya.
Onlar da restoranda şu an.
Ya ne adamsın sen ya. Vallahi.
Kusura bakma sana şaka yaptık.
Siz de var. Ya tebrikler ya.
Şaka yaptım, şaka yaptım, kandırdım seni. Şaka şaka yaptım, şaka yaptım, yandırdım seni.